Bayanlar ve beyler, S0ltantv hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Buradan geçecektik herhalde. Elektrikleri açtık. Ve şimdi action zamanı mı? Yoksa action'dan kurtulduk mu biraz? Saçma yeri de yaptık. Asla bu adamın gittiği yerden gitmem bir daha. Bu rahatsızlan da işimiz var. Onu da biliyorum. Onu da halledeceğiz. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bura hala sıkışmış. Hiç sıkıntı yok. Hiç hiç hiç. Şu ana yere gideyim de bakayım bir. Anahtarım falan yok. Şurada yapabilecek bir şeyim var mı? Burada yok, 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 yok. Tamam. Kapıları zorlayacağız. Şurada ne vardı? Sorması hep. Anlaşıldı. Tamam. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil. Okey. Okey, okey, okey. Herhalde gene o siyah yere gitmeyeceğimize göre. Neredesin lan, böyle ses çıkarıyorsun? Tamam, o siyah adam bizi bir şey soktuğu yer var ya. Oraya gideceğiz. Bir oraya bir bakalım. Ha, elektrikler. Ha, bir dakika. Belki buradan gidebiliriz belki. Ha, aynen lan. Aa, ben basacağım. Hadi ya, yanlış mı gittim lan? Ya niye ya? Vallahi bir kurtulamadık şu hastaneden ya.
So, Reagan, right? I'm here with good news. Based on your behavior and recovery in the past few months, you'll be ready to leave and go home.
Ulan bunların hepsi niye böyle rahatsız?
Sounds good, right?
Sakat gibi duruyor hepsi.
There are just a few technicalities that need to be taken care of, but this will just take a couple days. With everything that happened, I'm sure you'll be very happy to leave this place. Well, <clears throat> I'll get back to you soon.
Adam rahatsız, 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 rahatsız. Benim de takibimi bırakmıyor. Aa. Kilitlenmiş burası. Neden? Nereye bakmam lazım? Söyle bakayım. Söyle bakayım da başlasın. Televizyonu mu açacağız? Yok. Yok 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 yok. Hayda. Ne yapacağım abi? Aa. No, no, no. Abi ne yapacağım? Hayda. Bak basabileceğim her yere bastım. Mantık üretmeye çalışıyorum. Yok. <clears throat> Üretemiyorum. Üretemiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Hey.
Sıkışmış ya. Vay anasını. Ben nereden bileyim? Lan dalga mı geçiyorsun benimle? Oha. Işığı al oğlum. Oha bu muydu yani? <clears throat> Ya bir karar verin. Bana doğru mu dışarı doğru mu? Işığı almadık. Rahatsız.
I knew it!
Rahatsız.
Oh, they're in big trouble now! With everything I know, I'll definitely take them down! You hear me, fuckers? I'm on to you! Hey, hey, what are you doing?
O arkada bir şey var.
Who sent you? Wait, wait, wait! No! Fuck!
Bir yerleşme izi buldum. Bundan sonra <clears throat> gitti.
Gitti. <gasps> Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Evime geri döndüm. Dın dın dın. Direkt kanın bölümün sonu. Sesi kesilir. Ne yani, şu an ev huzurlu şekilde mi yani? Bir bölüm bitirdik, hala yapmanız gereken çok şey var. Evi tekrar dolaştınız, yeni yollar açan yeni anahtar öğeler bulacaksınız. İlerlemenizi görmek için ilerleme odasını ziyaret edin. Yeni bir bölüme de başlayabilirsiniz. Nasıl yani ya, anlamadım. Ben de var ya oyunun başından beri şunlara mum koymaya çalışıyorum. Tövbe bir şey diyordum şimdi. Rahatsız gibi. Ev şu an temiz mi yani? Rahat mıyız? İnanmıyorum, delireceğim. Ne güzel bir his. Aa, çok güzel bir his. Öyle kaydırabildiğimi gördükten sonra dedim bu da kesin kaydırılıyor ve öyle de çıkmış. Artık işe yaramaz. Neden? Aa, çok rahatım. Hiç hiç hiç. Hiç bana artistlik yapmayın şu an. Çok rahatım. Oh. Oh. Tadından yenmez vallahi. Leş leş. Bırak. Bırak. Bırak gitsin. Bu malzemeyi aldığınızda yeni bir bölüm başlayacaktır. Bunu tamamlayana kadar farklı bir bölümü başlayamayacaksınız. Malzeme almak istemiyorsan iptal et. Şimdi değil. Önce şu... Başta bunlar yoktu. Bunlar başta yoktu. Bunlar sonradan geldi. Ben bir... O şey odası nerede ya? Kafam çok karıştı. Burada değil, öbür tarafta değil mi? Ha yok yok ya. Hiçbirini korkutamazsınız baba. Hiçbirini korkutamazsınız şu an. O kadar rahatım ki. Bak çok farklı yerler var ama ha. Şu garaja da bir bakalım. Çok farklı şeyler var.
Yok. Ben şu odaya bir gitmek istiyorum bence. Ne istiyor? Ne yapabiliriz orada? Başlayacağız yeni bölüm, yapacak bir şey yok. Şurada. Ne yapabilirim ben? Çakmak. Bunların üzerine ne? Aa, aa. İki tane daha lazım öyle mi? Oo, bayağı işimiz var. Bayağı bir işimiz var. Tamam, gidelim o şey yapalım o zaman. Düşünüyorum ama gidip bir şeyler mi bulsam önce ya? Çakmak makmak bir şeyler mi alsam diye düşünüyorum. Boş bulunmasın bizim üstümüz. Bakayım bir. Ya bir yerlere battım. <laughs> Her yerde yerlere bir şeyler attım ama. Aa, ama bu çakmak. Aa, doldu mu? Değişik bir şey. Bitmişti de attım ben onu. Hap da bu. Ya gerçi hapa gerek yok ya. Korkuyoruz da korkuyor, yapacak bir şey yok. Abi bunu alıyorsun eline de bir işe yaramayan bir şey niye alabiliyoruz? Tamam ya. Şey yapalım. Bu yeni şeye baş. Lan. Bir VHS kaset buldum. Oğlum bu nasıl öyle uçarak orada duruyordu? Ben bu kasetleri ne yapabiliyorum? Onu burada kullanamazsın. Dur bir dakika bakayım bir. Burada var mı kullanılacak bir yer bunu? Ha, burada. Bu ne, çocuğumuz mu?
Bir insan niye böyle bir çekim yapar ki? Aralara öyle bir şey koyar ki. Price. Ay. Bu değil ya. Al bunu. Ne oldu lan? Ya tamam ya, televizyonu biz kapatmadık ki zaten. Bu da öbür çocuk mu? İki çocuğumuz mu var bizim? Lan ne kadar soğudu oda ya. Oha. İpucu mu veriyor? Bu garajın altında bir yer. Odada. Yukarıdaki odada. Bodrum katında. Bu. Anlamadım. Anlamadım. Merak ettim, şu yukarıya bir bakayım. Bizim oda şuydu galiba. Yoksa bu şey mi gidiyordu? Şurada. Burada bir şey yok. Aç şunu bakayım. Burada bir şey yok. Ya neyse canım. Ben <clears throat> başlıyorum yani. İzniniz olursa başlıyorum. Aha. Niye alamıyorum ben bunları? Alamıyorum. Tamam. Sen nereden geldin lan? Evin temiz olması lazım. Şu odaya da bir bakayım. Şu yerde hap olması lazım. Atmıştık yeri. Aynen. Eyvallah. Şunları bir değiştir.
Bu mum mum hikaye ya bunları. Boş yere boş yere boş yere hep tutmaya çalıştık başta. Sarah and Dad. <clears throat> Şu kapının önündeki kağıdı alacağım şimdi. Belki de kapıyı iç taraftan açtığım için görünmedi hiç. Ya ne ya? Abi sen de hemen şey yapma ya. Karanlık değil ki. Gerçek karanlık yerde. Aha. Açla lan. Bir panda resmi buldum. Eyvallah. Lucy bölümü. Sinsi bir arkadaş. Başladık mı? Hemen de ışıklar mı gidermiş? Hemen de ışıklar mı gidermiş? Tamam, güzel. Lucy'nin bölümü. Ne yapacağız şimdi? Bölüme başladık. Islak. Oha. Ben direkt doğru mu geldim şu an? Herhalde. Ulan madem bu kadar gücün var, bitsen adamı ya. Adamdan niye hep kaçtın? Hadi bakalım. Yolumuza devam. Bakalım yolculuk nereye? Aha. Merhaba. Oyunun başladığı yere geldik. Bu sefer silahı başına doğrult. Niye lan?
Yanlış tuşa bastım, pardon. Pardon. Silahı bırağa bastım. Yanlışlıkla. Hadi başımızı tutalım. Niye ateş edeyim ya? Hadi ateş edelim lan. Ettim ateş. Ya iğrenç ya. Şöyle bir adam olduğumu %100 inanırım yani. Kaydediyor, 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 kaydediyor. Ne oldu şimdi? Şu an ne oldu? Ne oldu? Şu iki kapıya anahtar lazım. Aynı anahtar. Bir şey yoktu. Yok. Ya Lucy'nin bölümüne başladık. Başladık da ne yapacağız Lucy'nin bölümünde? Niye kapalı? Normalde aç. Ha. Buradan girmeyeceğim daha. Boş yere girdik oradan. Buranın ışığı neredeydi ya? Şu karşıdan mıydı? Bir yerde şuranın ışığı vardı. Herhalde her yerin ışığı. Aha. Ha, kapatıp açmak lazımmış.
Al ya, ne olur ne olmaz. Evi gene saçma sapan dolaşıyoruz. Gene saçma sapan dolaşıyoruz. Ne istiyorsun benden ya? Odasından bir şey almam lazım. Abi ne oluyor ya? Ne var burada? Bir şey mi almam lazım burada? Sanki. Aa. Oha. Ulan ne korktum senden. Tıkla diyor duvara da tıklıyoruz, o da geri tıklıyor. Bu kız bu. Ses yok, yandık, canlandı. Tın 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 tın. Tın tın tın. Aa. Aa, açmış kapıyı zaten. Nereden vuruyordun? Şuradan. Aa, buradan vuruyordun. Oh my god.
Kaydettiğine göre bu bölümün de sonuna burada geliyoruz. Bir dahaki bölüm devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. S0ltantv izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada neler oluyor böyle? Kendinize iyi bakın.